Yalan. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda elli akademisyen açığa alındı. Geçtiğimiz günlerde bazı ulusal gazetelerde ve bir takım sosyal medya hesaplarında İstanbul Üniversitesi ile ilgili bir takım iddialar ortaya atıldı. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda görevli elli akademisyenin açığa alındığı iddia edildi. Öğretim elemanlarına herhangi bir tebligat yapılmadığı, karardan sonra sadece şifaen bilgilendirildikleri ileri sürüldü. Açığa alınan öğretim elemanlarının vize haftasında işten çıkarıldıkları ve yerlerine herhangi bir görevlendirme yapılmadığı ve bu durumun ileride bölümün kapatılmasına bahane olarak kullanılacağı öne sürüldü. Konuyla ilgili bazı haberlerde iki bin on bir yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Sahne Sanatları bölümünün de kadro yetersizliği bahane edilerek kapatıldığı yorumları yapıldı. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nın da aslında kapatılmak istendiği, bu nedenle kadronun kasıtlı bir şekilde tamamlanmadığı ima edildi. İddiaların aksine İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda açığa alınan herhangi bir öğretim üyesi bulunmuyor. Mart ayının son günlerinde gündeme getirilen iddialar karşısında yazılı bir
Sekmeyi. Menü aşağıdan yukarı doğru genişletildi. Geri. Ana. Sesli. Ara. Menü daraltıldı. Arama. Radyo dinle bir. Webde T R. M, keşfete git. Düğme. Tahmin. T R T Çocuk H T. T R T Çocuk H T T. Google. T. Oyun. Canlı T. T R T.
Müzeleri vardır. Bu müzeler bulundukları kentin edebiyat ve kültürünü yaşatır. Edebiyat müze kütüphaneleri o şehirde doğmuş ya da uzun yıllar yaşamış, yöreyle bütünleşmiş yazarların eserlerini içerir. Ayrıca bu yazarlarla ilgili yazılardan oluşan özel koleksiyonlar, fotoğraflar, eski el yazmaları, basma eserler ve yazarların kullandığı kalem, daktilo gibi araç gereçler de sergilenir. Ülkemizin farklı şehirlerinde bulunan edebiyat müzelerinden birkaçını tanıyalım. İlk durağımız Mehmet Akif Ersoy Edebiyat Müze Kütüphanesi. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy adına kurulan müze başkent Ankara'da.
Milli şairimiz Burdur milletvekili iken bu iki katlı ahşap Ankara evinde yaşamış. İstiklal Marşı'nı da burada yazmıştır. Müze, Ersoy'a ait eserlerle kendi hakkında yazılan yedi bine yakın kitaba ev sahipliği yapıyor. Burası da Kastamonu'daki Rıfat Ilgaz Müzesi. Rıfat Ilgaz, hepimizin gönlünde özel bir yeri olan Hababam sınıfının yazarı. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Ilgaz'ın doğup büyüdüğü evi müzeye çevrilmiş. Şimdi de Diyarbakır'dayız. Kentte önce Cahit Sıtkı Tarancı Evi Kültür Müzesi'ni ziyaret edelim. Burası edebiyatımızın büyük şairlerinden Tarancı'nın doğup büyüdüğü ev. Tarihi Diyarbakır evlerinin güzel bir örneği olan evde şairin çocukluğu ve gençliğinin bir bölümü geçmiş. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında müzeye çevrilen mekanda yazarın özel eşyaları ve kitapları yer alıyor. Ziya Gökalp Müzesi de Diyarbakır'da. Türk Edebiyatı'nın önemli ismi Ziya Gökalp bu görkemli evde doğup büyümüş. Kent mimarisini yansıtan tarihi ev bin dokuz yüz elli altı yılında müzeye çevrilmiş. Müzede Ziya Gökalp'e ait eşyalar, belgeler ve yörenin kültürel eserleri sergileniyor. Son müzemiz İstanbul'dan Ahmet Hamdi Tanpınar Edebiyat Müze Kütüphanesi. Gülhane Parkı içindeki müze, Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarından Ahmet Hamdi Tanpınar'ın adını taşıyor. Burası tam anlamıyla bir edebiyat müzesi kütüphanesi. Yazara ait otuz üç özel eşyanın sergilendiği müzede dokuz bin kitap raflarda sizi bekliyor. Erzurum'da Erzurumlu Emrah Edebiyat Müze Kütüphanesi, Adana'da Karacaoğlan Edebiyat Müze Kütüphanesi de ülkemizdeki benzer mekanlardan. Siz de çevrenizdeki edebiyat müzelerini araştırabilir, sevdiğiniz yazarların dünyasını daha iyi tanıyabilirsiniz. Ay çiçeklerinin çiçek kısımları gün içinde güneşi takip ederek doğudan batıya doğru hareket eder. Geceleri ise tersi yönde hareket ederek sabahki konumuna geri döner.
Karadağ'da okullarda cep telefonu kullanımı yasaklandı. İşte ayrıntılar.
Karadağ'daki ilkokul ve ortaokullar
beş dakika. Kaydı.